Hepinize merhabalar. Arkadaşlar yaklaşık bir yıla yakın bir süredir evrak platformlarını nasıl kullanabileceğinizi, bu platformlardan nasıl para kazanabileceğinizi dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalışıyorum. Kendim de öğreniyorum. Size de yaşadıklarımı size de anlatmaya çalışıyorum. Ve artık arkadaşlar ben ve etrafımdaki birçok arkadaş bu platformları kullanarak artık bu piyasanın içine giriş yaptık. Öncesinde yemek platformlarını kullanıyordum, bıraktım. Kimisi emekliydi, ek gelir istiyordu. Kimisi işte borçları vardı, maaşı yetmiyordu. Ekstradan kazanç sağlamak için girdi veya kimisi işini gücünü bırakıp bu sektörde para kazanmaya çalıştı. Ve kafamızda şimdi şöyle bir soru işareti var. Daha bu platformları ne kadar daha böyle kullanacağız? Çünkü bu platformları kullanarak para kazanabiliyoruz ama bu gerçekten kolay değil. Sürekli paket bulma arayışındayız. Aynı aynı rotaya iki paketle gitmenin peşindeyiz. Çünkü fiyatlar birazcık dip. Tek pakette bir yere gitmek kurtarmıyordan öte zarar ettiriyor aşamasında. O yüzden biz de artık bu platformlardan birazcık bağımlılığımızı koparmanın gerektiğini düşünüyoruz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? İşte bu videoda size bunlardan bahsedeceğim. Kendi yaptığım çabaları size burada aktarmaya çalışacağım. Sizin de eğer bunları eklemek istedikleriniz varsa yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Abone olmanızı da bekliyorum ki daha geniş kitlelere ulaşabilelim diye. Bence müşteri portföyü oluşturmak için yapmanız gereken ilk şey arkadaşlar esnaf olabilmeyi bilmektir. Uzlaşmacı olmanız gerekiyor. Yani ilk etapta esasında fiyatları bir tık altında tutmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Tabii ki zararına götürmemenizi veya piyasayı da öldürmemenizi e, tavsiye ederim. Çünkü piyasadaki biliyorsunuz artık maliyetler çok arttı. Bir motor bile artık yüz yirmi cc motorlar bile iki yüz elli üç yüz bin lira oldu. Bakımlar bir dünya para. O yüzden fiyatları da çok da öldürmemeniz ama bir lansman fiyatı yapmanızı tavsiye ederim. Bir tanışma fiyatı yapmanızı tavsiye ederim daha doğrusu. E, biliyorsunuz yani uygulamalar bile bunu yapıyor. Yani ilk müşterilere bonuslar veriyor, indirimler veriyor. İlk siparişiniz, ilk paketiniz yüzde elli, yüzde otuz indirim gidiyor. Kuryelere bonuslar yapıyorlar. Bu işin kuralında var bu. O yüzden müşteriyle ilk tanıştığınızda fiyatları bir tık altta tutmanızı tavsiye ederim. Müşteriyi her zaman hizmet odaklı davranmanızı tavsiye ederim. Mesela benim de başıma geliyor. Referanslarla işte daha önce çalıştığım insanlar beni aramaya başlıyor. Ben olabildiğince onları geri çevirmemeye çalışıyorum. Veya atıyorum ben yirmi kilometre uzaklıktayım veya on kilometre uzaklıktayım. Müşteriye bunu yansıtmamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Tabii ki belirli bir sınırda tabii ki. Mesela benden aşırı V I P bir hizmet ediyorsa, acil gel buraya falan diyorsa onu yazarım. Çünkü ben zaten orada onun istediği hizmeti veriyorum. V I P hizmeti veriyorum. İşini acil, bütün elimdeki işi gücü bırakıp oraya gittiğim için mesela gittiğim kilometreyi falan da yazarım. Ama normal bir müşteriyse, normal benden bir gönderi işte saat şu saate kadar gidecek falan diyorsa o gönderiden öyle ekstradan bir ücret talep etmemeye çalışıyorum. Müşteriyi memnun edebilmek adına, kazanabilmek adına. Bunu önemli arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bu işte esnaflık çok önemli. Çünkü rakibimiz çok fazla ve rakiplerimizden bizi ayıran bazı özelliklerin, bazı niteliklerin olması gerekiyor. Farklı olmaya çalışın ve en önemlisi iş bitirici olmaya çalışın.
İlk etapta da fiyatları bir tık aşağıda, tanışma fiyatı adı altında bir tık altında tutmanızı tavsiye ederim. Müşteri portföyü oluşturmaya başladınız. Etrafınızdaki insanlara haber yaydınız, yaydınız. Sevdiklerinize, arkadaşlarınıza, işte akrabalarınıza yaydınız. Bu birinci aşama. Etrafınızdaki herkese haber salmanızı tavsiye ederim. Çünkü ummadık yerden size potansiyel müşteri çıkabiliyor. Bu benim çok başıma geldi. Ayrıca müşteri portföyü oluştururken, yani etrafınızdaki insanlara telefonunuzu verirken veya işte bir esnaf sizin telefonunuzu istediği zaman bunu arkadaşlar yapıyorsunuz ama şöyle bir sıkıntı oluyor. Tek başınıza atıyorum yirmi tane müşteriye hizmet etmeye çalışıyorsunuz. Bu çok sağlıklı bir şey değil. Çünkü üç tane müşteri size aynı gün veya işte elinize bir iş varken başka bir müşteri aradığı zaman ona gidemeyeceksiniz. İkinciye başka bir gün aradığı zaman elinize yine bir iş olabilir. Yine gidemeyeceksiniz. Eğer üçüncüde de gidemezseniz arkadaşlar o müşteri inanın bir daha sizi arıyor. Müşteri kaybediyorsunuz. O yüzden bunu engelleyebilmek adına çevrenizde bir arkadaş grubu oluşturmanızı tavsiye ederim. Ya da bir arkadaş topluluğuna dahil olmanızı tavsiye ederim. Çünkü müşteri kazanmak zor, kaybetmek de bir o kadar kolay. Müşteriye yok demek her zaman müşteri böyle bir irkiliyor. Ama sizi aradığı zaman herhangi birini yönlendirirseniz, siz gidemeseniz bile o müşteri nasılsa Serkan işimi hallediyor diyerekten e, sizi aramaya devam edecektir. Çünkü oraya sizin e, gidip gitmemeniz önemli değil. Tabii ki şöyle bir şey de var. O gönderdiğiniz kişinin de birazcık dikkatli olması gerekiyor. Müşteriyle tartışması, ufak şeyleri sorun etmesi müşteriyi kaçıracaktır. Ben şahsen müşteriyle herhangi bir sorun yaşarsanız eğer hiçbir şekilde yansıtmayın. Zararınız varsa bana söylemeniz yeterli diye arkadaşlara söylüyorum elimden geldiğince. Yani o fiyat sana ekstra bir iş vermiştir, E, bilmem ne olmuştur. Müşteri bunu vermemişse inanın müşteri kaybetmemek adına ben onu verdiğim oldu. O yüzden çevrenizde arkadaş topluluğunuzun olması önemli. Çünkü müşteri kaybetmemek adına. Ve şöyle bir şey de var arkadaşlar. Hizmet bölgenizin dışındaki bölgelere fazla ulaşmamanızı tavsiye ederim. Siz de atıyorum diyelim Avrupa yakasındasınız veya işte genelde işte Beyoğlu taraflarında veya işte Merter, Güngören taraflarında veya Şişli taraflarında duruyorsunuz. Yani gidip de Beylikdüzü'ndeki esnaflara gitmemeye çalışın. Arkadaş grubunuz da küçükse Beylikdüzü'ne veya Üsküdar'a, ne bileyim Kartal'daki insanlara hitap etmeye çalışmayın. E, çünkü yetişemezsiniz. Çok zor. Yani ilk ateşte heyecanla e, belki bunu kabul edersiniz. Aa işte aa bak beni ara ben gelirim falan dersiniz ama inanın gidemezsiniz. Kademeli bir şekilde büyümeye çalışın. Şunu yapabilirsiniz. Kartvizit bastırmak mesela veya bir hesaplayıcı, e, hesaplamanın yapılabildiği küçük böyle mikro bir tane bir tane web sitesi. O artık yapay zeka ile çok kolay yapılabilen şeyler bunlar. Ben yapmıştım. Bir hesaplayıcı yapıyorsunuz arkadaşlar. Mesela onu müşteriye verebilirsiniz. Aa bak işte burada benim sistem var. Buraya girip nereden nereye ne kadara gidebileceğini öğrenebilirsin. Al bu da kartvizitim.
İşte bu da benim telefonum diyerek mesela yedek parçacılara, Güngören'deki, ondan sonra Merter'deki, Zeytinburnu'ndaki tekstilcilere, Aksaray'daki parçacılara manuel olarak da kendinizi tanıtabilirsiniz. Bu da çok faydalı olacaktır. Benim mesela şu an çevremde biraz daha genişlemem lazım. Biraz daha arkadaş çevremi genişletmem gerekiyor. Şu anki amacım o. Ki bununla ilgili de zaten bir çalışma yapacağım inşallah. Bu YouTube videolarında grup kurmanın peşindeyim ve o gruba da arkadaşları dahil edeceğim inşallah. Öyle bir niyetim var e, bu yakın zamanda. E, ondan sonra benim kafamdaki plan bu. Bize ihtiyaç duyan sektördeki insanlara kendimizi tanıtmamız gerekiyor. Olabilir. Hani yüz tane kapı dolaşıp üç tanesinden, iki tanesinden geri dönüş alsak arkadaşlar bence bize yeterli. üç müşteri üç müşteridir. O yüzden e, bunu da yapmanızı tavsiye ederim. Bu da portföy genişletmek için <clears throat> etkili bir yöntem. Ama tabii ki ayarında. Bence e, benim kafamda bu var en azından. Kendime pilot bölgeler belirleyeceğim. E, bu nedir? E, Karaköy'deki malzemeciler, Merter'deki tekstilciler, Aksaray'daki e, yedek parçacılar, Topkapı Davutpaşa'daki yedek parçacılar. İlk etapta bu bölgeye kartvizit dağıtacağız. Bu bölgede çalışan arkadaşlar olduğu zaman. Hani çevremdeki çekirdek kadro biraz daha genişlediği zaman böyle bir amacım, böyle bir isteğim var. Uygulamaları kullanırken olabildiğince müşterileri aramaya çalışın. Herhangi bir sebeple adresi bulamadım, neredesiniz, numara kaçtı, ne alacağım, dükkanın adı neydi? Bir sebeple mutlaka arkadaşlar arayın. Çünkü o alışveriş sırasında, yani o ticaret sırasında müşterilere yapmış olduğunuz iyi irtiba müşterinin sizin telefonunuzu kaydetmesiyle sonuçlanıyor. Bu benim çok ve çok başıma geldi. Müşterilerin yarısı sizin telefonunuzu kaydediyor arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü müşteriler özellikle kış sezonunda kurye bulamıyorlar. Ve kurye bulamadıkları zaman aa ben diyor geçen gün diyor bir çocukla işte bir ürünü göndermiştim şu uygulamadan. E, dur numarasını kaydetmiştim ona. Kurye bulamıyor çünkü. Hemen sizinle iletişime geçiyor. Ya da yaptığınız hizmetten memnun kalıyor. O gün çok hoşunuza gidiyor. Adamın ekstra da bir işini yapıyorsunuz veya çok kibar davranıyorsunuz. Veya hiçbir kuryenin kabul etmediği bir şeyi kabul edip e, bekliyorsunuz on beş yirmi dakika orada hiçbir sorun çıkarmadan ve ekstra bir para istemeden. Ve, ve insanlar sizi rehberine ekliyor ve size ihtiyaç duyduğunda aramaya başlıyor. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Size müşteri portföyü olarak geri dönüyor. Bir hanenize bir müşteri daha ekliyorsunuz. Ve hiçbir çaba sarf etmeden, burada sarf ettiğiniz çaba sadece işinizi düzgün yapmanız. Yani müşteri abi benim numaramı kaydet, uygulamadan çağırma ne gerek var, beni ara ben gelirim demeniz etik olmayabilir. O yüzden hizmetinizle müşterinin dikkatini çekmeniz daha mantıklı. Arkadaşlar yazın herkes kurye. O yüzden bizim için kış çok değerli. Yani portföy oluşturmak için de, ciro yapmak için de bu sezonu iyi değerlendirmeniz lazım. Ee, ve bu sezonu değerlendirirken de mesela bu yapacağım işte müşteri portföyü oluşturma e, planını, eylemini de kışın yapmanızı tavsiye ederim.
E, çünkü insanlar bize kışın daha çok ihtiyaç duyuyor. Mesela bakın şu an hava yağmurlu. Dün de yağmurluydu. Bu hafta hep yağmurluydu. Sahadaki iş sayısı çok fazlaydı. Niye? Çünkü kurye yok. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Para kazanacaksanız da kışın böyle bu tarz portföy müşteri oluşturmayı düşünüyorsanız da bunu en kolay kışın yaparsınız. Özellikle bizim işte. Hani yine yemek platformlarında kışın yine çalışan oluyor. Çünkü adam kendi bölgesinde çalışıyor. Çok sağanak, aşırı yağış olmadığı sürece e, insanlar çalışıyor. Ama bizim birazcık uzun yol olduğu için atıyorum adam Beykent'ten Pendik'e gitmiyor. Parası güzel olsa da gitmiyor. Çünkü gerçekten eğer ekipmanı eksikse ciddi bir şekilde ıslanacaktır. O yüzden müşteriler de e, o pakete kabul eden, giden, bu işi yapan arkadaşı kaçırmak istemiyor. Çünkü kurye bulmanın zor olduğunu biliyor. Kışı iyi değerlendirin arkadaşlar. Dediğim gibi kışı iyi değerlendirin. Yazın dediğim gibi elli C C ile e, veya yapılmayacak motorlarla ekipmansız bir şekilde bu işi yapan çok fazla insan var. Bundan dolayı kış bizim için çok verimli geçiyor. Ve etrafınızda oluşturduğunuz o toplulukla aranızda güzel bir bağ kurmanızı tavsiye ederim ki bunun için de en güzel yöntem birbirinizden komisyon almamanız. Komisyon almanızı da ve vermenizi de tavsiye etmiyorum. Ee, düşünsenize öyle ne kadar güçlü bir bağ kurabilirsiniz. Şimdi çok yoğun olduğun bir gündesin ve müşterin arıyor, gidemiyorsun. Arkadaşını yönlendiriyorsun. Sen para kazanmıyorsun, komisyon almıyorsun ama yarın öbür gün aynı şeyin de senin başına gelme ihtimali var arkadaşlar. İşsiz olduğun bir gün arkadaşın arıyor. Abi diyor benim acil bir tane gönderim var, müşterim var. Ee, buna sen gider misin? Böyle bir ağ oluşturduğunuz zaman herkes kazanır arkadaşlar. Hem bu şöyle de bir şeye teşvik edecek sizi. Grubunuzda müşteri sayısı az olan, portföyü biraz daha zayıf olan insanlar sürekli iş aldığı zaman biraz hırslanacak. Aa işte onlar bana sürekli iş veriyor, ben de müşteri bulmalıyım, ben de onlara iş vermeliyim gibisinden. Hem bu grubunuzdaki bu arkadaşları da motive edeceğine inanıyorum. Para da kaybettirmez çünkü zaten kazanılmış bir para değil. Çünkü müşteriye sen gidemiyorsun. Müşteri kaçacağına arkadaşın para kazanmış oluyor. Hem müşterin kaçmıyor, hem etrafında değer verdiğin bir insan para kazanıyor. Bence gayet makul. Ve böyle yaparsanız bence çok daha güçlü bir arkadaşlarınızla bağ kurarsınız. Böyle yapmanızı, yani birbirinizden komisyon almamanızı tavsiye ederim. Mesela internete bir ilan vermek bana mantıklı gelmiyor. Çünkü bir Instagram reklamı, bir YouTube reklamı, yani kuryelik hizmeti veriyorum adı altında yapacağınız böyle bir reklam sizi çok daha böyle globalleştirir. Yani bunun için güzel bir çevrenizin veya çok organize bir şekilde çalışıyor olabilmeniz lazım bence. Ee, bence şöyle bir şey de var. Yani büyük ihtimalle bu ilanları verenler e, kafalarında şunu da kuruyor olabilirler. İşte ben bu ilanı veririm, insanlar bana ulaşır. Onların verdikleri işi de WhatsApp gruplarında başkalarına veririm, komisyon alırım diye düşünüyor olabilirler. Hani artan talebi, karşılayamadıkları talebi WhatsApp gruplarında hani başkalarına atarak, hani bir dahil olduğu bir gruplarda bu işleri atabileceğine, e, paslayabileceğini düşünüyorlardır büyük ihtimalle. E, çünkü onun haricinde zor. Bu fikir şu an için uzak. Şu an sıcak bakmıyorum. Belki ileride fikrim değişebilir. İşler biraz daha farklı bir boyuta gelebilir, bilmiyorum. Ama şu an için yeni başlayan birisi için böyle bir şey riskli olduğunu düşünüyorum. Hani düşünsenize şu an, şu an bir paket götürüyorum. İki kişi beni arıyor. Sonra gruplara giriyorum. Oradan onu organize etmeye çalışıyorum. Kendi elimdeki işi bitirmeye çalışıyorum. Bu kolay olacağını pek zannetmiyorum. Ee, bir de hani sorunlar olduğu zaman e, zaten siz de konuya hakim değilsiniz. Çünkü başkasının paketini götürüyorsunuz. E, paketi götüreni tanımıyorsunuz vesaire vesaire. Biraz sıkıntılı olabilir. Ama bunu yapanlar var. Bunu başaranlar da var. Saygı duymak lazım. Ama şu an için benim kapasitemi aşar diye düşünüyorum. Hiç o yüzden öyle düşünmüyorum. Zaten o yüzden size diyorum. Yani ilk önce yavaş yavaş büyüyün. İlk önce kendi çevrenizdeki e, insanlara hitap edin. Sonra çevreniz, yani etrafınızdaki kurye arkadaşlarınız genişledikçe işin kapasitesini de aynı orantıda arttırabilirsiniz. Böylece kontrollü bir şekilde büyümüş olursunuz diye düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Ben böyle yapmayı planlıyorum. İnşallah başarılı oluruz. Sizin söyleyecekleriniz de vardır arkadaşlar. Da sizin ekleyeceğiniz şeyler de vardır. O yüzden yorumlara bekliyorum. Yorumlarda sizin de fikirlerinizi almak isterim. Ee, sizler nasıl yapıyorsunuz? Sizin kendinize göre taktikleriniz, kendinize göre e, stratejileriniz var mı? E, paylaşırsanız mutlu olurum arkadaşlar. E, elimden geldiğince de yine eklemeye çalışacağım bu tarz içerikleri. Artık uygulamaları dediğim gibi artık anlatacak fazla bir şey kalmadı. Her şey artık belli. Artık uygulama olan kısımda, işin uygulama kısmından birazcık kendimi soyutlamaya başladım. Şu an sadece bir tane uygulama kullanıyorum. Diğer uygulamaları şu an açmıyorum. Amacım kendi oluşturduğum portföye hizmet edebilmek. Böylece bir kafam daha rahat oluyor. Boşta kaldığım zamanlarda da, yani randevulu bir sipariş olmadığı zaman da uygulamalardan günümü dolduruyorum arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Videonun devamı gelir inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.